Evet, beni ve kanalımı izleyen herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber bu vidalama setini tamir edeceğiz. Bunun içindeki motor muhtemelen kömürleri yanık, kullandığımız zaman aşırı kötü bir koku veriyor ortalığa. Şimdi şöyle de bir göstereyim. En ufak zorlanmada tıkanıp kalıyor. Şöyle. Hatta çoğu zaman çalışmıyor da. Bak. Şu an en son ayarda olmasına rağmen bakın, tık yok ve iğrenç bir koku var. Şimdi bunun içini söküp motorunu değiştireceğiz. Motorunu da şu arkadaşın motorunu alacağız. Bu A101'de BİM'de satılan otomobil pompasının içinde olan motoru kullanacağız. Bu kırık, böyle bir köşede duruyordu. Muhtemelen içindeki motorlar aynı. Bu 10 voltla çalışan bir şarjlı. 10.4 volt olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. 12 voltluk bir motor da bunun işini görecektir. Zaten hemen hemen muhtemelen aynı motorlar diye düşünüyorum. Şimdi söküm işlemlerine başlayalım. Evet, şarjımızın söküm işlemlerini bitirdik. Şu şekilde içinde 10.8 voltla çalışan bir motor var. Motor gidik durumda arkadaşlar. Bir tamirat görmesi gerekiyor. Eğer üstesinden gelebilirsek bunu da yapacağız. Şimdi pompanın motorunu sökmekle işleme devam edelim.
Evet, pompamızın içinden şöyle bir redüktör çıktı. Zaten pompa işlemini görev kısım bu. Buna da ilerleyen zamanlarda farklı bir motor bulup takıp hayata döndürebiliriz. Ama şu anlık zaten kırık, bir işimi görmediği için bu motoru şazdiye monte edeceğiz. Evet, dediğim gibi bu motor 12 voltluk bir motor fakat işimizi görecektir. Herhangi bir sorun yaratmayacaktır bize. Şöyle boyutlarına da bir bakalım. Hemen hemen aynılar. Sorun yaratmayacaktır. Evet, montajda devam edelim. Şu şekilde dişlileri farklı olduğu için değişimini gerçekleştirdik. Montaj işlemiyle devam ediyoruz.
Evet, motorun değişikliğini yaptık. Şöyle şuradan ayar kısımlarını da oynadığım zaman gördüğünüz gibi herhangi bir tıkanma yok arkadaşlar. Motor dediğim gibi 12 volt ama uyum sağlar, sorun olmaz. Ne olur dezavantaj olarak şarj süremiz hani bir yarım saat oynar mı oynamaz. Yani çok aktif kullananlar için 10-15 dakika oynayabilir belki, o da oynamaz ama zaten 11 volt diğer motor, bu da 12 volt, 1 volt oynuyor arada. Çok bir sorun olmaz. Şöyle diğer motorda zorladığımız zaman çevirmiyordu kendini, tutuyordu. Bak şu an gördüğünüz gibi herhangi bir güç uyguladığımda bir tıkanma, bir zorluk olmuyor. Hatta elimi soydu diyebilirim. Bu şekilde sizin de elinizde varsa böyle motorundan koku gelen, çalışmayan şarjınız atmayın. Elbet bir yerde bir motor buna uyuyordur. Yoksa bile uygun rakamlara da bulabiliyorsunuz internetten. Ustalara gidip, yani tüm ustaları kastetmiyorum da bazıları fahiş fiyatlar verebiliyor. Paranız da cebinizde kalmış olur. Evet, bu videomuz da bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olup bana destek olmayı da unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.